Yazısı. sekiz. Asfalt temini işine ilişkin kredi kullanımı kapsamında İlbank A Ş tarafından gönderilecek evrakların Büyükşehir Belediye Başkanı ve katip üyeler tarafından imzalanmasına yetki verilmesiyle ilgili Yol Yapım Dairesi Bakım ve Onarım Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. dokuz. Odunpazarı ilçesi Dede Mahallesi on iki bin sekiz yüz iki ada iki parselde yapılan bir bölü bin ölçekli koruma amaçlı uygulama imar planı değişikliği ile ilgili Kent Tarihi ve Tanıtımı Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. on. Han ilçesi Han Yeraltı Şehri Arkeolojik Sit alanına ilişkin hazırlanan bir bölü beş bin ölçekli koruma amaçlı Nazım İmar Planı ile ilgili Kent Tarihi ve Tanıtımı Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. on bir. Odunpazarı ve Tepebaşı ilçelerinde mevcut planlı alanlarda kabul edilen bir bölü beş bin ölçekli revizyon Nazım İmar Planı'na ilişkin Mekansal Planlar Yapım Yönetmeliği'nin otuz beşinci maddesi uyarınca Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü tarafından hazırlanan İnceleme raporu ile ilgili İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. on iki. Odunpazarı ilçesi Emek Mahallesi on yedi bin dört yüz seksen üç ada beş parselin batısında bulunan taşınmazın köşesindeki alana ilişkin Eskişehir ikinci İdare Mahkemesi'nin iki bin yirmi bir Taksim altı yüz iki esas sayılı dosyasıyla açılan davada alınan yürütmeyi durdurma kararı ile ilgili İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. on üç. Odunpazarı ilçesi Türkmen Tokat Mahallesi dört bin yedi yüz on dört ada yedi parsel ve çevresinde yapılan bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı ile ilgili İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. on dört. Alpu ilçesi Fatih Mahallesi dört yüz dokuz ada iki, üç, beş parseller, Yunus Emre Mahallesi yedi yüz otuz yedi ada yedi parsel, Merkez Mahallesi dört yüz doksan beş ada bir parselin güneyindeki tescilsiz alanda yapılan bir bölü bin ölçekli plan değişikliği ile ilgili İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. Gündeme ilave edilecek maddeler. on beş. Bisiklet altyapısı için Bloomberg girişimi B C kapsamında hazırlanan projenin hibe almaya hak kazanması halinde gerekli işlemlerin yürütülmesi için Büyükşehir Belediye Başkanı'na yetki verilmesiyle ilgili Ulaşım Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. on altı. Sözleşmeli personel ücretleri ile ilgili İnsan Kaynakları ve Eğitim Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. on yedi. Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları ve Senfoni Orkestrası Şube Müdürlüklerinde sözleşmeli olarak çalışan sanatçıların ücretleriyle ilgili İnsan Kaynakları ve Eğitim Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. on sekiz. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi üç yılı gelir tarife cetvelinin Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Elektronik Haberleşme Sistem ve Ekipmanları Kurulum Yeri Kullanım Bedelleri başlıklı maddelerde, maddesinde değişiklik yapılması ile ilgili Mali Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. on dokuz. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi üç yılı gelir tarife cetvelinin Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Elektronik Haberleşme Geçiş Hakkı Bedelleri başlıklı maddesinde değişiklik yapılması ile ilgili Mali Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. yirmi. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi üç yılı gelir tarife cetvelini Emlak ve İstimlak Dairesi Başkanlığı ana başlığı altında İmar Hizmet Bedelleri başlığıyla yeni madde eklenmesiyle ilgili Mali Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nın yazısı.
yirmi bir. Odunpazarı Belediyesi iki bin yirmi üç yılı gelir tarife cetvelinin güncellenmesiyle ilgili Mali Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. yirmi iki. Odunpazarı İlçesi Sarısungur Mahallesi on dört bin yirmi ada dokuz ve on parsellerin bir kısmında hazırlanan bir bölü bin ölçekli plan değişikliği ile ilgili İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın yazısı Yüce Meclis'e arz olunur.
Gündemi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Efendim, gündemin birinci maddesi denetim komisyonuna üye seçilmesi ile ilgili Yazı İşleri Kararlar Dairesi Başkanlığı'nın yazısı okundu zaten. Şimdi e, üç kişi mi beş kişi mi yapacağız? Onu oylayacağım. Bu, bugüne kadar hep beş kişi olarak öngördük. Boş kişi olması, beş kişi olmasına aykırı kararınız var mı? Yok. Olmadığınıza göre beş üye. Efendim, denetim komisyonunun beş üyeden ibaret olmasını kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Efendim, gizli oyla seçilecek oy pusulalarının dağıtımını
Dağıtıldı.
dağıtıldı mı? Aldı mı herkes?
Dağıtıldı. Evet. Var.
Zarflar.
Sayın Başkanım, e, yasa gereği e, grupların sayılarına göre oranlandı. beş olan sayıda üç tane Cumhuriyet Halk Partisi, iki tane de Adalet ve Kalkınma Partisi'ni temsilen arkadaşımız görev yapacak. Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Denetim Komisyonu'na İbrahim Arslan, Hasan Ünal ve Mustafa Önder'i öneriyoruz.
Bir daha tekrar eder misiniz İbrahim Aslan?
Hasan Ünal, Mustafa Önder.
Evet, diğer grup.
Sayın Başkan, AK Parti grubu olarak e, Sayın Orhan Durmuş ve Hasan Tahsin Sürü'yü
Yavaş yavaş söylerseniz memnun olacağım.
Orhan Durmuş, Hasan Tahsin Sürü.
Hasan Tahsin Sürü, öyle mi efendim? Evet, başka aday önerisi var mı? Yok. Ol, olmadığına göre tahtaya, tahta kullanmamıza gerek.
Yazıldı hocam, şeyde yansıda var.
Sandığımız hazır hocam.
Efendim, sandık da hazır.
Ad okumayı.
Ad okuyarak
Sayın Başkanım,
evet.
tasnif heyeti olarak da Cumhuriyet Halk Partisi grubundan İhsan Ceran, Adalet ve Kalkınma Partisi'nden de Sayın Fatih Özata'yı tasnif heyetine öneriyoruz.
İhsan Ceran,
Ve Fatih Özata.
Tasnif Komisyonu.
Evet.
Evet. Efendim, e, Tasnif Komisyonu'na İhsan Ceren ve Fatih Özatay'ı kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Zarflar da dağıtıldığına göre, adaylar da ekranda gözüktüğüne göre lütfen sırayla adını okudukça sandığa atalım.
İsimleri
Evet.
Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen, Kazım Kurt, Ahmet Ataç, Hamit Yüzügüllü,
Hocam tam bu tarafta. Bu taraf.
Niye ters koydunuz o tarafa ya?
Evet, hepiniz bu tarafa alıştınız. Evet, sandık hep bu tarafta olur. Çünkü orada sıkışacak. Evet.
Allah razı olsun.
Kadir Bıyık, Uğur Tepe, Gürbüz Güller, Haydar Çorum, İshak Gündoğan, Özkan Alp, Kadir Bozkurt, Menderes Turgut, Hüseyin Şam, Zeynep Güneş, Erdal Şanlı, Nihat Çuhadar, Aydın Ünlüce, İbrahim Arslan, Figen Kahya, Nuray Akçasoy, Erdoğan Aydoğmuş, Hasan Ünal, Mustafa Önder, Muharrem Kiremitçi, Can Özkara, Halis Şen, Ünal Şen, İhsan Ceyhan, Murat Erginbaş, Dursun Büdüş, İrfan Genç, Osman Gürnaz, Mustafa İmre, Murat Özcan, Özlem Yalçın, Mustafa Ünal, Mustafa Birsen. Teşekkür ederim. Size de. Orhan Durmuş, Fatih Özata, Vedat Oygur, Adem Çakır, Mehmet Potoğlu, Hakkı Kurt, Tahsin Çelik, Hasan Tahsin Sürü, Salih Yılmaz.
Duymadım. Evet, tasnif heyeti çalışsın.
Evet, tasnif heyeti çalışmaya başlayabilir.
Biz devam edebiliriz hocam.
Evet, söylüyorum. Evet, tasnif sürerken isterseniz biz diğer iki maddeyi ve devam edelim. Hatta üçe gelirse üç, dört devam ederiz. Efendim, <clears throat> diğer maddelerin görüşülmesine devamı kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle edilmiştir. Efendim, ee,
İkinci madde.
ikinci madde. Büyükşehir Belediye Meclisi'nin iki bin yirmi üç yılı tatil ayının belirlenmesiyle ilgili Yazı İşleri Kararlar Dairesi Başkanlığı müracaatta bulunuyor. Evet. Her zaman olduğu gibi Ağustos ayını öneriyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle Ağustos ayı olarak kabul edilmiştir. Tatil ayımız. Gündemin üçüncü maddesi, yurt dışı görevlendirmeleri için Büyükşehir Belediye Başkanı'na yetki verilmesiyle ilgili İnsan Kaynakları Eğitim Dairesi Başkanlığı'nın yazısı. Ee, bu her sene olduğu gibi yine bu yetki başkanlığa veriliyor. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin üç maddesi bitti. Gelelim. Burada bir de altıncı madde var.
Sayın Başkanım, orada her iki e, parti grubu olarak bir önerimiz olacak. Gündemimizin altı ve on beşinci maddelerinin bugün meclise görüşülerek karara bağlanması doğrudan diğer e, gündem maddelerinin ilgili komisyonlara havalesini ortak öneri olarak sunuyoruz. altı ve on beşinci maddeleri de burada görüşerek karara bağlayalım istiyoruz.
Efendim altı ile on beşi görüşelim diyorsunuz, öyle mi?
Evet. Diğerlerini ilgili komisyonlara.
Diğerlerinde ilgili komisyonlara şeklinde oylamaya sunacağız toptan.
Evet.
Peki efendim, altıncı gündemin altıncı maddesi. Mülkiyeti Büyükşehir Belediye'mize ait ilimiz Odunpazarı ilçesi yetmiş beşinci Yıl Mahallesi Sultandere Sosyal Hizmet Binası'nda bulunan B bir ve B iki nolu iş yerinin, iş yerlerinin Eskişehir Valiliği İl Emniyet Müdürlüğü'ne tahsis süresinin bedelsiz olarak iki yıl uzatılması ile ilgili Emlak ve İstimlak Dairesi Başkanlığı'nın yazısıydı bu. Ee, okumaya gerek var mı ayrıca yazıyı?
Gerek yok.
Ee, o baştan okudular özet halinde de eğer detaylı okumak kısmını istiyorsanız okuyalım ama gerek kalmadı. Oylarınıza sunuyorum efendim. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi.
on beş.
Efendim sıra geldi
on beş.
on beşinci maddeye. Bisiklet altyapısı için Bloomberg girişimci B I C kapsamında hazırlanan projenin hibe almaya hak kazanması halinde gerekli işlemlerin yürütülmesi için Büyükşehir Belediye Başkanı'na yetki verilmesi ile ilgili Ulaşım Dairesi Başkanlığı'nın yazısı, bu da okundu. Bunu da kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle on beşinci maddede kabul edildi efendim.
Diğer maddelerin de komisyona havalesini oylamış olalım hocam.
Evet, e, şeydeki e, Den Tasnif Komisyonu'nun görevi bitinceye kadar diğer maddeler komisyona havale edilmesi gereken maddeler, onları da oylarınıza sunuyorum. İlgili komisyonlara sevkini. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir efendim o da.
Evet.
Başka.
Bir sonraki mecliste söyle istersen. Tamamlandı mı?
Efendim. Buyurun.
Sayın Başkan, e, öncelikle şahsınızı bütün meclisi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Bugün de on Aralık gazeteciler, çalışan gazeteciler günüdür. Bütün buradaki ve şehrimizdeki ve ülkemizdeki bütün gazeteci arkadaşlarım da bu gazeteciler gününü kutluyorum. Şimdi e, geçen e, bu hafta ulusal basına da düştü. Bu otogardaki e, çalışan insanların bir ısınma problemi olduğu söylendi. E, ciddi anlamda görevlerini de yapamadıklarını ve hasta olduklarını da söylediler. Otogardaki bu ısınma probleminin detayı nedir? Bir arıza mı var yoksa bir politika olarak mı burası?
Efendim inceleyip bir rapor yazacaklar, göreceğiz neden yanmadığını. Ona göre teknik heyetler kuruldu, inceliyorlar. Netice belli olunca söyleriz size.
Evet, teşekkür ederiz Sayın Başkan.
Efendim, geriye kala kala bu mecliste kararlaştıracağımız bir dahaki toplantının yapılış tarihidir. Efendim, on altı Ocak Pazartesi saat on yedi. Uygun mudur?
Uygundur.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Ben burada yokum.
Tasnif heyeti tamam mı?
Herkes bitiriyor.
Efendim, Tasnif Komisyonu imzalı olarak sonucu bildirdi. İbrahim Aslan yirmi beş oy, Hasan Ünal yirmi beş oy, Mustafa Ünal yazılmış, üstü çizilmiş Önder olacak. yirmi beş oy, Orhan Durmuş on yedi oy, Hasan Tahsin Sürü on altı oy. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Oylanan şeyin kabulü gerekmez ama tutanak olarak geçsin diye okuttum.
Doğru.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlara görevlerinde başarılar diliyoruz. Ne o Ahmet hediye mi getirdin?
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok